Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yeni görüntülerle yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuzun en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, yepyeni görüntülerinden hazırladığım yeni bir videonun yeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için Dizi Haber kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.